Selam. Bugün yine dershaneye gittim. Ya niye tears bana? Neyse, bugün dershaneye gittim. Geldim. Bomboştu. 5 kişi falan vardı. Şey diye. Ertesi yarın dershanede bir sınav var. Ertesi gün de şey var. Ne? MSÜ var o yüzden. Neyse, bugün yorumları okuyacağım. Çünkü çok bakamıyorum. Tüm gün telefon okulda, şeyde, orada burada olduğu için. Bir bakacağım öyle. Öncelikle Çınar demiş ki LOL video gelir mi? Hayır Çınar. Şeyden sonra oynarız ama. Pazar günü falan oynayabiliriz müsait olursan. Çünkü dediğim gibi sınava gireceğim pazar günü. Çok önemli bir sınav değil benim açımdan. Asker olmayacağım ama şey önemli. Daha önce hiçbir ÖSYM sınavına girmedim. Bu kadar ciddi bir sınava girmedim. O açıdan önemli. O yüzden şimdi bir atlatalım. Oynarız. Tamirci Bob demiş ki merhaba elemanım, ekibimizde videonuz falan filan. Evet Ege. Aynen öyle. Niga vs Rider demiş ki kral 2 günlük bir video atarsan daha iyi olur. Yani ben dediğim gibi günün stresini atmak için sabahtan öğlene kadar okuldayım. Öğlenden akşama kadar dershanedeyim. Ve dediğim gibi konuşacak biri yok. O yüzden kendi kendime konuşuyorum ve bana iyi geliyor. Yani o yüzden video atmak ya da atmamak çok umurumda değil. Kendimi rahatlatma yöntemi bu diyebilirim. Botan Özdemir demiş ki kimse izlemiyor demişsin de ben izliyorum, sarıyor bence. Teşekkür ederim. Hepsini izleyemedim bir saat olduğu için. <laughs> Videoyu kesmeye uğraşacak vaktim yok. O yüzden biraz öyle oluyor. Ama şey, yani nasıl desem, Şey yapabilirim. Mesela bu videoda uzun sürecek büyük ihtimal. Çünkü Blue Baby'ye gitmeye çalışıyorum. İki parçaya bölebilirim. Hani mesela 20 dakika, yarım saat yaparım. Sonra bir yerden devam ederim. Yarım saatte yarın atarım gibi olabilir. Çünkü hani bomboş konuşuyorum ama neyi kesmem gerekiyor onu da bilmiyorum. O yüzden öyle. Isaac oynayan çok fazla yok. Isaac oynayan çok fazla yok, evet. Zaten Isaac oynayan Türk 50 kişi ise 10 tanesini ben zorla yalvar yakar başlattım. Öyle bir şey var. Hani tüm arkadaşlarıma Isaac başlamaları için yalvardım falan. Bu kadar bilen yani <laughs> o kadar biliyor muyum bilmiyorum da normal galiba, bilmem. Son açtığım itemlar dışında biliyorum, evet. Son açtığım itemlarda Tainted Blue Baby falan sona bırakmıştım. Onlar daha hiç çıkmadı, o yüzden onları bilmiyorum. Onun dışında biliyorum da bileyim bir zahmet, 500 saatim var. Lost yetenekli değilim bu arada. Lost'u zorlu çabalarla bitirdim. Yani. Ama oynarım. Neden işkence çekmemi görmek istediğinizi bilmiyorum ama herkes Lost istiyor. Halledeceğiz. Lost videosu çekeceğim. Ama şu daily şeyi bitirmek istiyorum. Bunu da başarırsam şey kalacak. 5 mi? Pardon, 3'ü yapıyorum şu an. Bunu da bitirirsem, iki kere daha yaparsam onu almış olacağım. Sonraki zaten şey istemiyor. Kazanmanı istemiyor. Sadece 30 kere hani peş peşe 30 gün girip çıkmanı istiyor. O yüzden o çok problem değil şunu başarıyla hallettiğim sürece. Öyle. Bunu yaparsam kalacak 2 gün. Yarın yapsam, yarın cuma, yarın yapsam, cumartesi yapsam bitecek. Ama Lost ya da Jacob falan filan derse yapmam yani. O riski almam. Sonraki günü beklerim. Ama işte birkaç güne biter büyük ihtimalle. Ondan sonra Lost videosu çekerim. Zaten Dead God için almadığım bazı itemler var. Onları bulmak için biraz oynamam gerekiyor. Öyle. Bombam yok. Bunlar bombam yok, evet. Öyle işte. Şu an boss'u öldüğüm için bakamıyorum telefona. Telefondan bakıyordum yorumlara. Bakacağım.
Angel gitmek istiyorum. Belki demiş ki Hollow Knight ne zaman oynuyorsun? Hollow Knight oynarım ya. Ama ben şey diye düşünmüştüm. Şimdi ben hani başarım takıntım olduğunu biliyorsun zaten. Hani bunu bitirdikten sonra Vampire Survivors'ı fullerim diye düşünmüştüm. Ondan sonra da Isaac'in Flash versiyonunu fullerim diye düşünmüştüm. Yani o yüzden bir de bilmiyorum şimdi Hollow Knight'a çok da sarmak istemiyorum gibi aslında. Sanki Isaac'e sarmıyorum ama aynı şey değil, bilmiyorum. Hani Hollow Knight bir olay örgüsü mü desem, hani ilerliyorsun, bir şeyin var. Bir run atıp çıkma mantığı gibi değil ya. Mesela Isaac'te günde bir ne kadar saçma sapan Isaac'te mesela günde bir run atıp çıkıyorum falan, konuşurken oynayamıyorum bu arada. Bir saniye şunu öldüreyim ben. Konuşmazken de oynayamıyorum. Şey işte Isaac'te mesela bir run atayım çıkayım mantığı var. Şeyde öyle bir şey yok Hollow Knight'ta. Veya mesela Isaac'i bitirdikten sonra dedim ya Vampire Survivors. Onda da öyle bir şey yapabilirim. Ama şeyde yapamam. Ne anladı? İşte Hollow Knight'ta öyle bir şey yapamam. Şimdi bir boss'a kadar gelsem desem boss'u kesmem ayrı dert, o süreç ayrı dert. Hani Hollow Knight biraz biraz bekleyecek yani. Üzgünüm. Bu bitsin, Vampire Survivors bitireceğim dediğim gibi. Ama da videolarımı izlemek çok sıkıcı olur. O yüzden onu çekmem büyük ihtimalle. Katana Zero oynamayı düşündüm. Hotline Miami'yi bitirmiştim ama başarımlarını fullleyemedim. Onu bir daha oynayabilirim. De büyük ihtimalle oynamam henüz. Evet, ama başarımlarını fulllemektense şu an bitirmediğim oyunları bitirmek daha şey gibi. Yani Hotline Miami'yi zaten bitirdim çünkü. Öyle işte. Bu arada ben okuldaki denemelerde normalde hani bir hani şey Kurum sıralaması olarak yani sınıfta birinci oluyordum. Okulda da onun altına düşmüyordu. Yani ikinci olduğum oldu, üçüncü olduğum oldu, beşinci olduğum oldu ama onun altına düşmüyordum. Sonra bu denemede 15. oldum. Sonra dedim ne olmuş bana? Sonra öğrendim ki bazı insanlar bu bizim girdiğimiz denemeye daha önce girmiş cevap anahtarları ellerinde mevcutmuş. O yüzden böyle 118 net falan yapmışlar. Şeyde, denemede cevap anahtarından bakıp telefondan bakıp. Selçuk Hoca dedi. Selçuk Hoca'yı nereden bileceksiniz? Neyse illa bilen çıkar. Neyse sonra Kalashnikov demiş ki Isaac'in Türkiye'de bu kadar bilindiğini bilmiyordum. Nasıl biliyorsun gelir umarım. Bu kadar bilinmiyor. Bilinse de hani biliniyor sadece, oynanmıyor. O biraz üzücü. Mesela diyorum Isaac biliyor musun? Ha görmüştüm falan oluyor yani. Isaac güzel oyun oysa ki. Lost videosu da gelir umarım yazmış şimdi. <laughs> Söylemeyeyim lütfen. Bir dakika sakinleşiyoruz. Lost videosu da gelir umarım demiş. Lost videosu gelecek. Herkes bana Lost videosu istiyor çünkü. Hayır! Ben gerizekalıyım. Ben çok salağım. Ben öleceğim bu arada. Neyse tamam sakin. Ben bir susuyorum, bir oynayayım şunu. Ama verdiğin boss'a yani. Olmaz ki. Angel şansım bitti. %80, %70 şansım vardı. Neyse ölmezsem iyidir. Olmadım. Tamam. Tamam ölmedim. Angel açılmamış olabilir ama üzülmeyelim. Üzülmeyelim. Diğer videoya geçtik. İşte gerçek bir Isaac oyuncusu. Ünlü sınavı olsa bile Dead God yapmaya çalışır. Şu oyun tekrar sınava girme sebebim demiş Batuhan. Yani ben de tekrar sınava gireceğim büyük ihtimalle ama sebebi Isaac olmayabilir. Bakacağız. Çünkü o kadar oynamadım.
Hasarım yok, tierim yok, hiçbir şeyim yok. İğrenç iğrenç. Neyse. Erdem demiş ki biz de YKS çalışıyor sanıyorduk. Meğersem hala Isaac kasıyormuş. Isaac asla bitmeyecek Erdem. Yeni save file'a başlayayım diye düşünüyorum. Belki de başlamam. Bakacağız. Çınar demiş ki anlamadım. Bir şey bir şey başkanım ben reklam oyuncu ünlü eylem para video YouTuber. Aynen Çınar öyle. Elman da demiş ki bu otistik Çınar mı? Evet Çınar başka kim olabilir? Yani. Hadi gidelim. Bu sefer hasar yemeyeceğiz. Düzgün boss'tan gelecek diye umuyorum. Hadi gidelim. Elman demiş ki uykulu sesin yalnız. Aynen öyle. Bunlara cevap vermiştim zaten. Bilos veya Paintball videosu gelir eğlenceli olur bence demiş Batuhan. Onlara cevap vermiştim. O yüzden tekrar şey yapmıyorum. Öyle. Şu an kaç dakika oldu mesela? Şu an 13 dakika olmuş. Bu 25 dakika ya da yarım saat olsun, onu bırakayım. Çünkü ben yarım saatte Blue Baby gidemem, kesemem yani. Şu an daha neredeyim? Bak daha Case 2'deyim. Öyle. Neyse bugün şey öğrendim. Bugün bir şey öğrenmedim. Bugün dershanedeki matematik öğretmenin adımı bildiğini öğrendim. Bana eylem dedi ve adamı nereden biliyorsun falan oldu. Çünkü adam yoklamayı almıyor. Kendi almıyor yoklamayı. Ben ismini söylemedim. Adam yoklamayı kendi almıyor. Defteri veriyor, bize doldurtuyor. O yüzden hani ilginç bir şeydi. Ben kaldım böyle, adamı nereden biliyor oldu. Öyle. Şevval dedi ki duymuştur biz sana eylem derken falan dedi. Şevval çok mantıklı konuşuyor. Öyle. Öf, ben hasar yiyip duruyorum. Tier'im çok düşük. Hasarım yok. Öldüremiyorum. Şu boktan sineklere tek atamıyorum ve beni çok deli ediyor. Ama sakin olacağım. Çok sakinim. Aşırı sakinim. Dreamcatcher'e bakmayı unuttum. Orada bir hangi item çıkacağını göstermişti bana. Aha, ben burada ölürüm. Bunlar biraz sıkıntılı şeyler. Ya hasar bile yemedim bak. Sineklerden yedim, bunlardan yemedim mesela. Öyle.
Param olsa şu an bomba alırdım, can alırdım ama yok. Bombam olsa bunu patlatırdım. Ondan 5 coin çıkardım belki de. Ama yok. Bak boklara bile tek atamıyorum ya. Ay ay ay. Ben niye seni görmezden geldim? Ben mal gibi kaldım ya. Ben yine Angel'a gidemeyeceğim ha. Boss'ta kesin hasar yerim. Umarım kolay bir şey çıkar. Kolay bir şey çıkarsa hasar yerim ki. Şuna bak. 5 saniyede bir tear atıyorum. Ve hani piercing tears'ım olduğu için tutturmayı da beceremiyorum. Bu bizim 2 günlük streak'imizin sonu olacak büyük ihtimalle. Aa, chest room. Ah, öldük. Ölmedik de Angel şansı gitti ve ben Angel şansının gitmesini ölmekle eşdeğer sayarım. Neyse şu an artık hasar yesem de umurumda değil. O yüzden gideceğim, kafalarını atlayacağım. Şu an tüm oynama hevesim kaçtı. Angel şansım gitti ya. Hiç oynama şeyim kalmadı şu an. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum ama bunu istiyorum. Tamam. Tamam. Sonraki şeyde gireceğiz. Sonraki şeyde gireceğiz. Ne onun adı? Katta gireceğiz Angel Room'a. Bu benim için hayat kurtarıcı oldu. Bu işe yarıyormuş. Bokum var artık bir tane yanımda. Ama hala bombam yok. Şu an hasar yesek çok önemli değil. O yüzden dalıyorum. Lütfen bana bir tears up falan ver ya. Çok ihtiyacım var şu an gerçekten. Şimdi hangisini açsak? Bence bunu açalım. Hadi bir tane daha bomba ver. Oh tamam. Bunu açalım. Hermit vardı, Lovers vardı. Tamam. Şunu açalım. Tamam. Şunu da açalım.
Param var artık. Hermit'e basalım. Hermit'i nereye koydum? Hermit'e basalım. Bunu alalım. Bunu da alalım. Gidelim. Özür dilerim. Burayı açmazsam olmazdı. Şimdi bombasız kalacağım ama. Ya ciddi misin? Evet, şu an o 10 coin'in hepsi boşa gitmiş oldu. Hiç problem değil. Hiç problem değil. Gayet sakinim. Kaç dakika olmuş? 19 dakika olmuş. Daha 10 dakika daha oynayabiliriz buranı. Hiç problem değil. Öyle. Üf, öldürün beni ya. Öldürün beni. İstemiyorum oynamak. Öldür beni. Vurun bana. Canımı azaltın. Boss şeye gireceğim. Boss room'a gireceğim. Tek kalbim kalsın hadi. Challenge room'a gireceğim. Öldür beni, öldür beni. Çok da üst üste koşasım gelmiyor. Neyse. Belki bir quad hanger falan vardır. Çok mutlu olurum yani. Miss, neydi? Bebek item'ı Dolly. Limonatam var. Ben önce oraya girmek istiyorum. Şu Curse Room'da bir canımı azaltayım. Tamam. Şimdi girelim. Alayım mı? Hayır, almayacağım tabii ki. Yani değer mi?
Şundan bir tane basacağım. Hani belki bir ihtimal 36 şanslı açılır diye daha da düşmesin diye. Üf, öldüremiyorum ya. Çok az şeylerim. Sen bir öl artık. Aha. Tamam öldük. Bombayı da tutturamadım. Bombayı tuttursam yine iyi şeyler olabilirdi. Ya şuna bak, Bonnie'yi öldüremiyorum. 5 saniyede bir tear atıyorum harbiden. Hasarım da yok. Neyse kanıyorum. Öf. Öl artık. Güzel bir şey var. Oh. Lütfen. Oha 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 oha, bir dakika bir dakika. Şimdi ben hasar yerim. O yüzden bunu alacağım. Balon olsa bunları öldürürdüm. Ama yok. Neyse tamam. Çok, çok, çok mutluyum şu an. Oh sonunda. Sonunda gerçekten. Ne verecek? Mantar verecek. Mantar. Hangi mantar anlamadım ama. O da meşhur galiba. Oh be. Oha, Revolution da vurmuyor. Oha, boklardan şey çıkıyor. Bir dakika, onlardan mı çıktı? Yo, bok bosslarından çıkmış.
Tier'im hala çok düşük ama uçuyorum. Uçmaktan daha güzel ne olabilir ki? Evet, uçuyorum deyip kuru kafanın içine binmeyi akıl edemedim. Olur öyle şeyler. Olur. Tamam ya, yol işimin hayatımı kurtaracak. Aslında Hobbit yani Crown da mantıklı olabilirdi ama uçmak istedim. Ki bence daha mantıklı bir karar oldu. Kaç dakika olmuş? 25 dakika olmuş. Birazdan kapatacağım videoyu. Of, öyle işte. Anlatacak bir şeyim de kalmadı ki. Bilmiyorum daha ne anlatayım. Okula gidip geliyorum. Hiçbir şey yaşanmıyor. Neredeyiz biz? Evet. Heal'ın da az vuruyor. Hasarım yok ki. O ne yapsın? Yani. O da haklı. Ne hapı bu? İyi.
Luck up.
Küpelerimi çıkarmam gerekiyor sınava girerken, değil mi? Ben yaklaşık çok aydır küpelerimi çıkarmadım. Zorlu bir şey olacak benim için. Çünkü hani 4, 5, 6 tane mi ne delik var. Aynen. Kaç tane? 7 tane delik var galiba kulağımda. Zor olacak yani. Neyse halledeceğiz. Birini zaten sürekli, ikisini sürekli değiştirdiğim için onlarda sorun yok ama üstteki delikleri derlediğimden beri hiç değiştirmedim. Hallolacak. Gel limona bas, limonda dur.
Öyle. Neyse. Gidelim şey yapalım. Mantar vardı mantar. Hasar veren mantar vardı. Tier düşürüyordu ama hasar veriyordu galiba o mantar. Onu bulalım. Wave Cap değil umarım. Wave Cap'e de benziyordu birazcık. O olmamasını temenni ediyorum. Açacağım. Sizin varsa benim de var brimstone'um. Allah Allah. Gökkuşağı bok. Öl artık. Tamam, hiç şey çıkmadı. Neyse. Ay, bugünlük bu kadar yeter. Ben buradan devam edeceğim. Tekrar video kaydeder miyim bilmiyorum. Ederim galiba. Hadi bay bay.